Sevgili öğrencilerim, bugün simetri konusuna başlıyoruz. Evet, tanımıyla başlayalım. İki eş parçaya ayrılan şekillere biz simetriktir diyoruz. Bir doğru yardımıyla iki eş parçaya ayrılan şekiller simetriktir. Ne demek istiyorum? Hemen kalp şeklimiz üstünde buna bakalım. Evet, kalp üzerinde şimdi öyle bir doğru kullanacağım ki bu kalbi iki eş parçaya böleceğim. Neresi olabilir? Şöyle mi? Böyle mi? Evet, bulduğunuzu düşünüyorum. Şuradan kalbimizi iki eş parçaya ne yapabilirim? Şöyle bakın, kıvırdığımda. Şimdi şöyle bakalım. İki tarafta da aynı eş parçalar var mı? Evet. Öyleyse bu kalp şekli nedir çocuklar? Simetriktir. Bir de şuradaki örneğimize bakalım. Evet, şurada bir eşkenar dörtgen var diyelim. Evet, şimdi bunu iki eş parçaya hangi doğruyla ayırabilirim? Evet, görüyorsunuz. Ne yapabiliyorum? Buradan iki eş parçaya ayırabiliyorum. Her iki tarafında da aynı şekiller oluştu. Öyleyse bu da nedir? Simetriktir. Hatta bunu bir de şöyle yapmaya çalışalım bakalım. Evet, bu tam eşkenar dörtgen değilmiş. Öyleyse bu ne değildir? Şöyle tek simetri doğrusu vardır. Şimdi şuradan bunu yavaşça bir makas yardımıyla ya da keselim. Bu doğru boyunca. Evet, bakın elimde iki tane eş parça oluştu mu? Birbirinin aynı. Evet, işte öyleyse nedir? Simetriktir diyoruz. Şimdi buradan devam edelim. Şekilleri iki eş parçaya bölen doğruya biz simetri doğrusu diyoruz çocuklar. Az önce görmüştünüz. Şurada ikiye bölen işte şu doğruya ne diyoruz? Simetri doğrusu. Gelin şimdi kendi buradaki şekiller üzerinde bakalım. Yüzümüzü iki eş parçaya bölen simetri doğrusu nerededir? Şöyle, hayır. Evet, şurada. Evet, işte yüzümüzün simetri doğrusu. Kaç tane çocuklar?
Bir tane simetri doğrusu var. Şimdi yıldızımıza bakalım. Yıldızımızın simetri doğrusu nerededir? Evet, bir tanesi şurada. Farklı bir renkli kalem alayım elime, daha net görünecek çizdiğimde. Evet, birincisi burada. Başka var mı? Evet. Bir tane de burada var. 2. Başka var mı? Evet. Bir tane de şurada var. Biraz ters geliyor. 3. Başka var mı? Evet. 4. Başka var mı çocuklar? Evet, sonuncusu da şurada. Yıldızımızın kaç tane simetri doğrusu varmış? 5 tane. Evet, şimdi dairemize bakalım. Dairemizde kaç tane simetri doğrusu vardır? Evet, bir tanesi şuradan önce bir tam ortayı almak adına. Evet, bir tanesi çocuklar şuradaki simetri doğrusu. Başka var mı? Evet, bir diğeri buradaki simetri doğrusu. Bir diğeri buradaki, evet. Bir diğeri, evet. Evet. Devam ediyor mu? Ediyor. Öyleyse dairenin sonsuz tane çocuklar simetri doğrusu vardır. Bu ne demek? Bu şu demek. Bazı şekillerin simetri doğruları yokken bazılarının birden fazladır. Evet, yüzümüzde bir tane simetri doğrusu, yıldızda 5 tane, dairede sonsuz. Bakalım şimdi devam edelim. Her şeklin simetri doğrusu var mı? Evet, bir sürahimiz var. Sürahimizin simetri doğrusu var mı? Bulmaya çalışalım. Şöyle yapsam iki tarafta oluşmuyor. Şöyle yapsam bakalım. Hayır. Öyleyse sürahimizin simetri doğrusu yoktur. Z harfimize bakalım. Şöyle yapmaya çalışsam oluşuyor mu? Hayır, birbirinin üstüne kapanmaz. Şu şekilde yapsam hayır. Öyleyse Z harfimizin de simetri doğrusu yoktur. R'ye bakalım. R'yi hayır, simetri doğrusu yoktur. A'ya bakalım. A'nın simetri doğrusu bu şekilde yatayda olmaz. Evet. Evet. Dikeyde A harfinin bir tane simetri doğrusu var. Devam edelim evimize. Evimizin simetri doğrusu var mıdır? Buradaki evin şöyle yapsam pencere yok.
Öyleyse simetri doğrusu yoktur. Ama şurada pencere olsaydı çocuklar bu ev ne olacaktı? Simetrik olacaktı. Pencereme bakıyorum. Penceremde simetrik olabilir mi? Kapı kolu, pardon pencerenin kolu. Öyleyse bu da simetrik değildir. Devam edelim. 8'de evet bir şurada simetri doğrusu var. Evet, bir de burada simetri doğrusu var. Öyleyse 8'in 2 tane simetri doğrusu var. 3'e bakalım nerede? Evet, güzel. Burada bir tane simetri doğrusu var. C'nin var mı? Evet, C'ninki burada. Ç'nin var mı? Şuradaki kuyruktan dolayı Ç'nin simetri doğrusu yoktur çocuklar. Ne diyoruz? Bazı şekillerin simetri doğrusu yoktur. Yani bazı şekiller simetrik değildir. Bazılarının bir tane simetri doğrusu vardır. Bazılarının da birden fazla simetri doğrusu vardır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi buradaki şekillerin simetri doğrularını belirleyelim. Evet, birinci şeklimizin simetri doğrusu 1. Başka var mı? Evet, bir tane de burada var. 2. Güzel. İkinci şeklimize baktığımızda simetri doğrusunu görüyor muyuz? Evet. Üçüncü şeklimizde simetri doğrusu nerededir? İşte tam burada. Dördüncü şeklimizde simetri doğrusu var mı sizce? Ne yaparsam yapayım dikkat edin. Deniyorum. Hiçbir şekilde iki eş parçaya bölemiyorum. Öyleyse simetri doğrusu yoktur. Buraya bakalım. Evet. Birinci simetri doğrusu. Şöyle yaptığımda da oluyor mu bakalım. Evet. İki tane simetri doğrusu var. Bu üçgeni bulmaya çalışalım. Oluyor mu? Hayır. Bu üçgenin simetri doğrusu yoktur. Bu şekillere baktığınızda çok bariz belli simetri doğruları yok. Devam ettiğimizde kelimelerimizin simetri doğrularını buluyoruz. Dedenin simetri doğrusu nerededir çocuklar? Evet. Buradadır. Ütününki nerededir? Dikeyde bir simetri doğrusu. Kekeye baktığımızda yatayda simetri doğrusu. Otoya baktığımızda dikeyde. Oho'ya bakalım. Yatayda. Dikkat edin, aynı zamanda dikeyde de var iki tane. Uhu dikeyde, ama dikeyde, uyu dikeyde, Ece yatayda.
Devam ediyoruz. Verilen şekillerin simetrini çizin demiş. Evet, gördüğünüz gibi simetri doğruları dikeyde verilmiş. Şimdi simetrini çizeceğimize göre ne demektir? Simetri doğrusunun diğer tarafında da aynı büyüklükteki şeklimizi oluşturuyoruz çocuklar. Evet. Devam ediyorum. İkinci şeklimizin simetrini oluşturuyorum. Ne yapacağım? Simetri doğrusunun diğer tarafında şeklin aynısını aynı uzaklıkta olacak şekilde oluşturuyorum. İşte verilen şekillerimizin simetrilerini simetri doğrusunun diğer tarafına taşıdık. Şimdi başka bir örnek, simetri doğrusuna göre simetrini çizelim. Şimdi çocuklar burada dikkat edin, özellikle kareli kağıtlar kullandım. Çünkü burada simetrini çizerken kaç birim uzaklıkta olduğunu değerlendirerek yapacağız. Evet, birinci şeklimize baktığımızda daha renkli bir kalem almak istiyorum elime. Evet, bakıyorum 1, 2. 2 birim uzaklıkta. Öyleyse ben de 2 birim uzaklık. Evet. Bakıyorum 3 birim uzaklıkta. 2, 3 birim uzaklıkta. Şurası 4 birim uzaklıkta. Evet. Tamamlıyorum. Sonra tekrar 3 birim, yani nerede? Şurada. Devam ediyorum. Şimdi 2 birim uzaklıkta. Şurası yine karşısında. Evet, şeklimizi aynı büyüklükte oluşturdum. İçini boyayacağız. Devam edelim. Bakın başlangıç noktası, şuranın uzaklığı 1 birim. Yine devam ediyor. 1 birim. Şurası 2 birim çocuklar. Şöyle oluşturuyorum. Sonra bakın 3 santim, 3 birim ve 2 birim olmak üzere ne yapıyor? Devam ediyorum. Tekrar şurası 1 birim ve bitiyor. Evet, kalemimiz bitmek üzere çocuklar. Şöyle de boyarsak ne yaptık? Aynısını oluşturduk. Şimdi başka bir örnekte şuna dikkat etmenizi istiyorum çocuklar. Burada simetri doğrultusuyla bağlantı yok. Siz de çizerken buna dikkat edin. Evet, simetri doğrusundan bir birim kare geride başlamış. Ben de öyle başlatacağım. Hemen burası ve şurası. Şimdi bakıyorum bir birim. Devam ediyorum. Bir birim. Önce şurayı bir çiziyorum.
Evet. Şimdi bakın şurası 2 birim uzaklıkta. Evet. Sonra 2 birim. Bakın şurası 3 birim uzaklıkta. Tam şurada. Evet, 2 birim uzaklıkta. Devam ediyorum. Şurası 2 birim uzaklıkta. Şurası 1 birim uzaklıkta. Ve şeklimizi tamamlıyorum. Evet. Birim karelerde, milimetrik kağıtlarda ne yapıyoruz? Birim uzaklıkları hesaplayarak simetrilerini çizeceğiz çocuklar. Evet çocuklar, simetri konusunu bitirdik. Şimdi siz de kitabınızın 217. ve 222. sayfalar arasını inceleyin. 219. sayfada çalışalım etkinliklerini tamamlayın. Ve yine 222. sayfadaki çalışalım etkinliklerini tamamlayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.